Bağdat Caddesi'nde Gizem'in ölümüne neden olan sürücü serbest bırakıldı. Gizem Demirci henüz 22 yaşındaydı. Sabah işe gitmek için evden çıkmıştı. Çocuk doktoru olduğu öğrenilen bir sürücü, yolun karşısına geçtiği sırada Gizem'e çarptı. Ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırılan Gizem, yoğun bakımda 2 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Gözaltına alınan şahıs ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yaşanan bu cinayet gibi kazada biricik kızlarını kaybeden acılı aile katilin serbest bırakılmasına isyan ediyor.
Demirci'nin eniştesiyim. Vuran arkadaş hiçbir şekilde Gizem görmüyor. Çünkü görüş açısı inanılmaz yüksek. Hani görüntü izleyen şoför arkadaşlar da bana hak verir. Hem hız var hem kesinlikle yola bakmıyor. Bunun sonucunda çok hızlı bir şekilde vuruyor Gizem'e. Daha sonra hastaneye kaldırılıyor. 2 gün yoğun bakımda kalıyor Gizem. Ama çok fazla kırığı olduğu için aynı zamanda beyin kanaması ve iç kanaması vardı. Doktorların bütün müdahalelerine rağmen hayatta kalmıyor. Ama bizim en çok zorumuza giden olay şu. En ufak bir kazada daha geçen hatta kardeşim arkadan birine vurdu. Adamın burnu bile kanamamıştı. Ama Göktürk sabaha kadar nezarette tuttular. Bu arkadaşı 5 saat bile nezarette tutmadılar. Orada biz hayat mücadelesi verirken 5 saat bile nezarette tutmadılar. Bütün avukatları geldi, 3-4 tane avukat. Birilerine telefonlar açılmış vesaire. Savcı gitmiş %50 %50 yazmış ve yollamış. Yani bu nasıl olabiliyor? 22 yaşında genç bir kız hayatını kaybediyor ve bu arkadaşı salıyorlar. Yani ben bunu anlam veremiyorum ya. Hızlı olduğunu kabul ediyor. Görüntüler var, her şey var. Yani nasıl böyle bir olay oluyor? Ben bunu gerçekten hiç anlam veremiyorum. Pazartesi günü zaten avukatlarımızla da görüştük. Gerekli müracaatları yapacağız. Hafta sonu olduğu için müracaat yapamadık. Ailesi çok üzgün. <laughs> Annesi, babası, herkes çok üzgün. Ablaları. Yeğeni olacaktı 2 ay sonra. Onu göremeden vefat etti. Pazartesi günü elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. İnşallah hızlı bir şekilde cezasını almasını istiyoruz ailesi olarak.